Baba, özür dilerim. Ne olur kızma.
Ne oldu? İyi misin? Kim yaptı bunu sana? Hemen söyle. Daha 18'ine yeni bastığını biliyor mu? Ne zaman oldu bu?
Daha önce söylemeye korktum. Bir de başka bir mesele var.
Söyle bakalım. Farkında mısın senin daha düzgün bir işin bile yok. Çocuk şaka değil. Bu koca bir sorumluluk. Hayatını mahvettin. Üniversiteye nasıl gideceksin şimdi?
Tamam baba, onun işi gücü var. 42 yaşında. Zaten dördüncü çocuğu olacak.
Lan o yaşta adamla ne işin var senin? Adam benimle yaşıt. Sana demedim mi iki kere düşün diye? Sen hiç düşünmemişsin.
Tamam baba, bir sakin ol.
Yok öyle tamam falan. Sen bu işin ne sorumluluk olduğunu anlamıyorsun. Kim olduğunu söyle bana. O adamı haritadan sileceğim. Hemen eve gel.
Baba, biz çocuğu doğurmaya karar verdik.
Asla olmaz. Başkasının çocuğunu büyütmeyeceksin. Söyle kim o? Hemen!
Muhsin Usta.
Hangi Muhsin? Şehirdeki en büyük dönerciyi işleten mi? Hep kapının önünde Range Rover'ı duran o Muhsin mi?
Evet, bana söz verdi. Eğer kız olursa ona bir dönerci dükkanı, 1 milyon dolarlık bir ev. Çocuk 18 olunca ise 700 bin dolarlık banka hesabı bırakacak.
Peki ya erkek olursa?
Eğer erkek olursa ona 7 tane dönerciyi ve 1,5 milyon dolarlık banka hesabını bırakacak ama bebek doğmazsa ne yapacağımızı bilmiyoruz. Riskli bir hamileliğim var.
Eğer öyle olursa tekrar deneyeceksin.
Baba! Buna benim karar verme hakkım yok mu?
Yok, tekrar deneyeceksin.